Kazakistan'da Türkçe kursuna yoğun ilgi. Hollanda Rotterdam'da belediye binasına Türk bayrağı asıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gözlemci üye statüsüne dair açıklama. Erdoğan'dan cevap. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na katılımı Senatör Menendez'i çıldırttı. Son Türk askeri Kıbrıs'ı terk etmeden mücadele bitmeyecek. Azerbaycan Milletvekili, Fransa Senatosu'nun skandal kararı Türkiye korkusunu gösteriyor. G yirmi zirvesinde dünya liderlerini Türk zırhlısı korudu. Libya Başkanlık Konseyi, Devlet Yüksek Konseyi toplantısının engellendiği iddialarını reddetti. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunus Emre Enstitüsü'nün yüz doksan altı ülkede düzenlediği çevrim içi Türkiye kurslarına yoğun ilgi gösteren ülkeler arasında Kazakistan ilk sıralarda yer aldı. Türkiye kültürünü, aile yapısını merak eden Kazakistan'daki kursiyerler Türkçe öğrenerek ülkenin kültürünü yakından tanımak istedi. Türkçe kurslarına geçen yıl sekiz bin Kazakistanlı başvuru yapmış olup, Kültür Merkezi'nin düzenlediği kurslar aracılığıyla kuzeyde Yunus Emre'nin, güneyde ise Hoca Ahmet Yesevi'nin izlerinin bulunduğu Kazakistan genelinde her yere ulaşıldı. Astana Yunus Emre Türk Kültür Merkezi, Kazakistan genelinde iki bin on yılından itibaren faaliyet yürütüyor. Çevrim içi Türkçe kursları veren enstitüye bu yıl on bin kişi katılım gösteriyor. Kursta derslere katılım ve başarı durumuna göre on Kazakistanlı kursiyer Türkiye'nin İstanbul kentine gidiş dönüş bileti kazanacak. İstanbul'daki saldırının ardından taziye için Rotterdam'da belediye binasına Türk bayrağı asıldı. Rotterdam Belediyesi'nin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda meydana gelen terör saldırısında Türkiye'ye destek ve dayanışma için Türk bayrağının yarıya indirildiği belirtildi. Paylaşımda Rotterdam Belediye binasına asılan Türk bayrağı yarıya indirildi. Kalbimiz İstanbul saldırısında hayatını kaybedenler ve aileleriyle birlikte ifadesine yer verildi. Öte yandan Birleşmiş Milletler, dünya genelinde Birleşmiş Milletler bayrağı altında görevli personelin hizmeti ve fedakarlıklarıyla örgütün barışı koruma çabalarına desteğinden dolayı Türkiye'ye teşekkür etti. Birleşmiş Milletler'in resmi Twitter hesabından yapılan paylaşımda barışı koruma çabalarına desteği nedeniyle Türkiye'ye teşekkür edildi. Paylaşımda Birleşmiş Milletler misyonunda görevli Türk personellerinin fotoğraflarına yer verilerek Türkiye'den Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerleri diğerlerine yardım etmek için zorlu koşullarda ve büyük risk altında Birleşmiş Milletler Barışı Koruma Gücüyle barışa hizmet ediyor. Kendilerine hizmetlerinden ve fedakarlıklarından dolayı teşekkür ederiz ifadesini kullandı. A B D Dışişleri Bakanlığı, Türk Devletleri Teşkilatı'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gözlemci statüsü vermesi yönündeki kararını reddetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise o iş bitmiştir dedi. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü düzenlediği günlük basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Bir Yunan gazetecinin sorusuna cevaben söz konusu kararın toprak bütünlüğü ilkesi veya Birleşmiş Milletler şartıyla tutarlı olmadığını söyleyen sözcü şu ifadeleri kullandı.
A B D, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması yönündeki açıklamaları reddediyor. Türk Devletleri Teşkilatı'nın uluslararası tanınırlığı olmayan bir oluşumu gözlemci olarak kabul etme kararından dolayı üzüntü duyuyoruz. Bu karar toprak bütünlüğü ilkesine ve Birleşmiş Milletler Şartı'na aykırıdır. A B D, Kıbrıs Cumhuriyeti hükümetini adanın tek meşru hükümeti olarak tanıyor. Sözcü ayrıca A B D'nin adayı tüm Kıbrıslıların yararına siyasi eşitlikte iki bölgeli, iki toplumlu bir federasyon temelinde yeniden birleştirme çabalarını desteklemeye devam ettiğini söyledi. G yirmi zirvesi kapsamında Endonezya'da basın toplantısı düzenleyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A B D'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çıkışına binaen yaptığı açıklamada, Kuzey Kıbrıs'la ilgili bizim Türk Devletleri Teşkilatı'nda aldığımız karar geçerlidir ve bu kararla ilgili herhangi bir yerden, herhangi ülkeden icazet almamıza da gerek yoktur. O iş bitmiştir. Bundan sonraki süreçte de bu olumsuz yaklaşan ülkelere gerekli olan yerde gerekli cevabı vermeye devam ederiz, dedi. A B D Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Senatör Robert Menendez, Kıbrıs meselesinin destekçisi olmaktan gurur duyduğunu belirterek herkesten son Türk askerinin Kıbrıs'ı terk ettiğinden emin olmasını isteyerek bu olmadan Türkiye'ye F on altı savaş uçaklarının satışını onaylamayacağını yineledi. Yunanistan'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun otuz dokuzuncu yıl dönümü münasebetiyle sözde Kıbrıs Mücadelesi Küresel Koordinasyon Komitesi tarafından Dışişleri Bakanı Ioannis Kasoulides, Senatör Bob Menendez, Chris Van Hollen ve Rum lobisinin temsilcilerinin katılımıyla çevrim içi bir etkinlik düzenlendi. Türkiye'nin son dönemdeki büyüyen rolünden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci statüsüyle kabul edilmesinden oldukça rahatsız olduğu anlaşılan Türkiye düşmanı Menendez, çevrim içi etkinlikte çirkin ifadeler kullandı. Erdoğan'ın Kıbrıs'a ve tüm dünyaya kendini kabul ettirme konusundaki istekliliğinin devam etmesi, Amerika'nın Güney Kıbrıs'la omuz omuza durmasının her zamankinden daha önemli olduğu anlamına gelmektedir, diyen Menendez, Kıbrıs meselesinin ve Doğu Akdeniz'de on yıllardır süren güvenlik ve demokrasi mücadelesinin uzun süredir destekçisi olmaktan gurur duyuyorum. Bildiğiniz üzere Kıbrıs Cumhuriyeti'nin egemenliğine tamamen bağlıyım, dedi. Biden yönetiminin geçen sonbaharda Kıbrıs'ın A B D yapımı silahlar almasına izin verdiğini onaylamasından memnuniyet duyduğunu da sözlerine ekleyen Menendez, bu önemli bir başarı ancak daha yapılması gereken çok iş var. Erdoğan, Japonya ve Çin'deki en acımasız diktatörlerle Putin ve Rusya ile işbirliği yapmıştır. Ukrayna'da olup bitenleri gözlemliyor çünkü aynısını Kuzey Kıbrıs'ta da yapmak istiyor. Erdoğan daha dengesiz ve öngörülemez. Bu nedenle bugün işgal altındaki topraklara yönelik tehdit çok ciddiye alınması gereken bir tehdittir. A B D, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eline herhangi bir F on altı savaş uçağı vermemelidir, dedi. Bölge genelinde agresif kampanyasını bitirene kadar Türkiye için herhangi bir F on altıyı onaylamayacağım diyen Menendez, Kıbrıslıların, New Jersey'lilerin ve tüm Amerikalıların birlikte çalışmaları halinde başarabilecekleri çok şey olduğunu söyledi. Her bir Türk askerinin Kıbrıs adasını temelli terk ettiğinden emin olalım. Gelin birleşik ve barışçıl bir Doğu Akdeniz inşa edelim, dedi.
Dışişleri Bakanı Ioannis Kasoulides ise Senatör Menendez'in Güney Kıbrıs ve Amerika Birleşik Devletleri'ni birbirine yakınlaştırmaktaki rolünün hayati önem taşıdığını belirtti. Adanın kuzeyinin işgal altında olduğunu belirten Kasoulides, Ukrayna'daki savaşa atıfta bulunarak topraklarımızın üçte birinden fazlasının Türk askeri istilası ve işgaliyle kendi trajik deneyimimizde Ukrayna'daki trajik durumu daha iyi anlayabilecek konumdayız dedi. Cumhuriyetçi Kongre üyesi Gus Bilirakis, daha yapılması gereken çok iş var. Tüm Kıbrıslılar ana vatanlarının bu saçma bölünmüşlüğüne bir son verilmesini hak etmektedir, dedi. Öte yandan Kıbrıs'ta tek Türk askeri dahi kalmamasını dileyen Menendez ve ekibine cevap gecikmeden bugün geldi. Bu bağlamda T S K son birkaç saat içinde Kıbrıs Adası kıyısındaki tatbikatlar için toplam üç alan ayırdı. Bunlardan ilki bugün Türk ordusu Gazi Mağusa Körfezi'nde arama kurtarma tatbikatı yapıyor. Biraz daha doğudaki ikinci bölge üç ila sekiz Aralık ve on altı Ocak ila yirmi Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasındaki tatbikatlar için ayrılırken, Karpaz'ın daha da doğusundaki üçüncü bölgedeki tatbikatlar yirmi iki ila yirmi yedi Aralık ve üç ila altı Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılacak. Fransa Senatosu tarafından on beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde kabul edilen Azerbaycan'a yaptırım uygulanması ve Ermenistan'dan derhal çekilmesi, dokuz Kasım iki bin yirmi tarihli ateşkes anlaşmasına uyulmasının talep edilmesi ve iki ülke arasındaki kalıcı barışın tesis edilmesine yönelik tüm girişimlerin desteklenmesi başlıklı karar Azerbaycan Dışişleri tarafından reddedilerek kınandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fransa Senatosu'nu Azerbaycan karşıtı kararını tam bir felaket ve skandal olarak nitelendirdi. Erdoğan ayrıca uluslararası toplumu Azerbaycan'ın egemenliğini ihlal eden bir kararı kabul eden Fransız parlamenterlerin eylemlerine yanıt vermeye çağırdı. Azerbaycan parlamentosu da Fransa tarafından Cezayirlilere yönelik soykırıma ilişkin oturumların yapılmasını önerdi. Ayrıca İran'ın Azerbaycan'a yönelik düşmanca tavrının tartışılması ve buna uygun bir belgenin kabul edilmesi önerildi. Minval'in haberine göre milletvekili Zahit Oruç Meclis'in bugünkü toplantısında yaptığı konuşmasında vatanseverlik savaşı sadece askeri alanda değil, aynı zamanda devletlerin siyasi yüzünü ortaya çıkardığı için de büyük bir zaferdir. Fransız Senatosu'nun dünkü kararı kırk dört gün süren savaşta Karabağ'ın tanınması çağrısında bulunanlar için bir yenilgidir, dedi. Senato kararındaki ikinci noktanın Türkiye'den duyulan korkuyu da gösterdiğini söyleyen Oruç, tıpkı Yunanistan'da olduğu gibi Ermenistan sınırına asker yığmak, Rus askerlerini Gümrü'den çekmek ve Kafkasya'yı işgal etmek istiyorlar. Halkımız bilmelidir ki dün Fransız Senatosu'nda bu kararı alanlar İstanbul'un merkezinde kanlı terörün emrini verenlerle aynı güçlerdir. Charlie Hebdo cinayetinden sonra Paris'te Türkiye ve Azerbaycan'la omuz omuza duran ülkeleri göremeyeceksiniz. Ancak bu kararlar Kurtuluş Savaşı'nın sonucunu değiştirmemekle birlikte Ermeni halkına vurulan bir başka darbedir. Çünkü bu sadece bir avuç siyasi maceracının işine yarıyor. Tarihe bakın, bu tür kararların sayısı arttıkça Ermeni halkı azalıyor, dedi. İki ay önce Fransa Savunma Bakanı Sébastien Lecornu açıkça Ermenistan'a asker sokmaları gerektiğini söyledi. Diyen Azerbaycanlı vekil, Ermeniler şunu anlamalı, Türklere hizmet ederseniz kurtulursunuz, dedi.
Türk savunma sanayisi ürünü zırhlı araç Yörük dört çarpı dört, Endonezya'daki G yirmi Liderler Zirvesi kapsamında alınan güvenlik önlemlerinde kullanıldı. Endonezya'nın başkanlığını yürüttüğü G yirminin Liderler Zirvesi, "Birlikte iyileşelim, daha güçlü iyileşelim" temasıyla Bali'nin güneyindeki Nusa Dua Yarımadası'nda düzenleniyor. Dünya liderlerinin buluşması dolayısıyla zirvenin yapılacağı bölgede üst düzey güvenlik önlemleri alındı. Türk savunma sanayisinin zırhlı kara aracı üreticilerinden Nurol Makine tarafından üretilen ve Endonezya güvenlik güçlerinin envanterine katılmaya hazırlanan Yörük dört çarpı dört, ülkedeki ilk görevini bu zirvede yaptı. Yörük dört çarpı dört, G yirmi zirvesine yönelik alınan güvenlik tedbirleri kapsamında Brimob olarak bilinen Endonezya polisinin seçkin özel harekat ve taktik birimi tarafından kullanıldı. Bu kapsamda Brimob'a yakın zamanda segmentindeki diğer araçlara kıyasla daha yüksek hız ve üstün koruma sunmasıyla dikkat çeken Yörük dört çarpı dört araçlar kazandırılması bekleniyor. Haziran'da Endonezya'ya gönderilen bir Yörük dört çarpı dört geçen sürede ülke güvenlik güçleri tarafından test edildi. Nurol Makine, fuar kapsamında Endonezya'da savunma sanayisi alanında faaliyet gösteren P T Jala ile mutabakat metni imzaladı. Bu kapsamda Yörük dört çarpı dördün teknoloji transferi yoluyla Endonezya'da ortak üretilmesi planlanıyor. Öte yandan son dönemde önemli bir ihracat atılımı içerisinde bulunan Roketsan, Bangladeş'e T R G iki yüz otuz ve T R G üç yüz tipi karadan karaya füze sistemleriyle Teber güdüm kiti ihracatı gerçekleştirmişti. T R G iki yüz otuz ve T R G üç yüz teslimatları geçtiğimiz Haziran ayında deniz yoluyla gerçekleştirilmişti. Bangladeş ordusunun kullanımındaki T R G iki yüz otuz karadan karaya füze sistemi askeri geçit töreni esnasında görüntülendi. Komuta kontrol, füze fırlatma ve füze yükleme araçlarıyla birlikte bir bütün halinde sergilenen araçlar Bangladeş halkı tarafından ilgiyle izlendi. Ayrıca T R G iki yüz otuzun on ikili lançere sahip füze fırlatma aracı ise ilk kez görüntülendi. Libya Başkanlık Konseyi, Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'ye bağlı silahlı kişilerin Devlet Yüksek Konseyi toplantısının engellediği iddialarını reddetti. Libya Başkanlık Konseyi'nin sosyal medya hesabından yapılan yazılı açıklamada, Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halit El-Mişri'nin Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe hakkındaki suçlamalarına karşılık verildi. Açıklamada güvenlik güçlerinin siyasi kurumlar ve tüm vatandaşların güvenliğini ve ifade özgürlüğünü güvenceye aldığı belirtildi. Başbakan Dibeybe de sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada iddialara ilişkin Savunma Bakanlığı'na soruşturma başlatması yönünde talimat verdiğini duyurdu. Vatandaşların gösteri hakkını engellemeden toplantı yapılabilmesi amacıyla Devlet Yüksek Konseyi binasının güvenceye alındığını aktaran Dibeybe, gerçeklerin ortaya çıkması için soruşturma talimatı verdiğini kaydetti. Libya Devlet Yüksek Konseyi'nden dün yapılan açıklamada Başbakan Dibeybe'ye bağlı silahlı kişilerin konsey toplantısını engellediği öne sürülmüştü. Açıklamada Dibeybe'ye bağlı güçler konsey karargahının önüne silahlı araçlar yerleştirdi ifadelerine yer verilmişti. Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halit El-Mişri de toplantının engellenmesinden sorumlu tuttuğu Başbakan Dibeybe hakkında başsavcılığa şikayette bulunmuştu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.